Merhaba, ben fizyoterapist Sefa Göben. Bugün sizlerle migrenin yaşla birlikte neden azaldığına dair bilimsel açıklamalara, beynin nörokimyasal ve yapısal değişimlerine, damar sisteminin yaşla birlikte geçirdiği dönüşüme ve fizyoterapinin bu süreçte nasıl destekleyici rol oynayabileceğine odaklanacağız. Bu video bir hastaya öneri içermemektedir. Buradaki bilgiler bilimsel kaynaklara dayalı olarak hazırlanmış, fizyoterapi bakış açısını nörolojik mekanizmalarla birleştiren bir değerlendirmedir. İlk olarak migren yaşla neden azalır? Migren genellikle ergenlik sonrası başlar. 30'lu yaşlarda zirve yapar ve birçok bireyde 50 yaşından sonra ataklar giderek seyrekleşir. Bu değişim sadece bir tesadüf değil. İlk olarak hormon dengesindeki değişimlerden bahsetmemiz gerekiyor. Kadınlarda östrojen seviyelerinin döngüsel dalgalanması migrenin ana tetikleyicilerindendir. Menopoz sonrası bu dalgalanmalar sona erer. Östrojen sabit düşük seviyede kalır ve bu durum atakların sıklığını önemli ölçüde azaltır. İkinci olarak beynin kimyasal yapısı yaşla birlikte değişir. Serotonin, dopamin ve özellikle nöropeptitlerin salgılanması beyin hücrelerinin bu maddelere verdiği tepki ve duyarlılık yaşla birlikte azalır. Üçüncüsü, vasküler sistem artık daha az esnektir. Genç bireylerde damarlar genişleyip daralırken yaşlı bireylerde bu elastikiyet azalır. Bu da migrenin zonklayıcı özelliğini zayıflatır ve son olarak ağrı eşiği yaşla birlikte yükselir. Beynin ağrıyı algılama mekanizması farklılaşır. Eskiden migren atağına neden olan tetikleyiciler artık aynı şiddette tepki oluşturmaz. Tüm bu süreçler hormonal, kimyasal, vasküler ve nörolojik olarak migrenin biyolojik olarak yatışmasına neden olur. Peki, bu süreçte fizyoterapinin yeri nedir? Fizyoterapi bu noktada semptom odaklı bir tedavi sunmaz. Ancak migrenin nörolojik ve postürel ilişkilerini düzenlemeye yardımcı olabilir. Özellikle servikojenik migren dediğimiz boyun kaynaklı baş ağrılarında şu uygulamalar destekleyici rol oynar. Suboksipital kaslara uygulanan manuel gevşetme teknikleri, boyun omurlarına yönelik mobilizasyon uygulamaları, skapula torasik bölgede stabilizasyon çalışmaları, postürel farkındalık ve düzeltici egzersizler, diyafragmatik solunum çalışmaları yapılabilir. Klinik gözlemlerimiz de bu tür uygulamaların özellikle atak sıklığını ve atak sırasında hissedilen kas gerginliğini azalttığını görmekteyiz. Fizyoterapinin buradaki amacı migreni doğrudan tedavi etmek değil, sinir sistemi üzerindeki tetikleyici yükü azaltmak ve dolaşım, regülasyon, postür üçlüsünde dengeyi sağlamaktır.
Üçüncüsü ise evde yapılabilecek bazı bilinçli adımlar nelerdir, bunlara bakalım. Bilimsel destekli bazı yaşam tarzı değişiklikleri migrenin ilerleyen yaşlarda daha kolay kontrol altına alınmasına yardımcı olmaktadır. Boyun postürünü korumak özellikle masa başı çalışanlarda önemlidir. Öne doğru uzanan baş pozisyonu servikal bölgeyi zorlayarak migreni tetikler. Düzenli uykuda ise aynı saatte yatıp kalkmak, uyku yoksunluğunda ya da aşırı uykudan kaçınmak önemli. Nefes egzersizleri ise 4 saniye burundan nefes alıp 6 saniyeden ağızdan vererek yapılabilir. Bu parasempatik sistemi aktive ederek sinir sistemini dengeler. Sıcak duş ve gevşeme de önemli. Enseye uygulanan ılık su ve gevşeme müziği sinir sistemini regüle eder. Bunlar öneri değil, bilimsel literatürde yer bulan koruyucu yaklaşımlardır. Uygulama mutlaka profesyonel değerlendirme sonrası yapılmalıdır. Migrenin yaşla birlikte azalmasının nedenleri hormonal, nörokimyasal ve nörovasküler adaptasyonlarla açıklanabilen çok yönlü bir süreçtir. Fizyoterapi bu noktada sinir sistemi, dolaşım ve postür alanında destekleyici bir disiplindir. Bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.